Selamlar. Öncelikle Ramazan bayramınız mübarek olsun. Bu bayramı sevdiklerinizle huzurlu, mutlu bir şekilde geçirin. Kendinizi üzmeyin. Hayatınız boyunca da olsun, bayramlarda da olsun. Asla üzmeyin kendinizi. Üzenler varsa da hayatınızdan çıkartın arkadaşlar. Evet. Şimdi videomuzun asıl konusuna gelelim. Öncelikle dur videoya giriş yapayım. Ya yaptım da ikinci bir giriş yapmak istiyorum. Yeni bir video. Pardon, yeni bir gün, yeni bir video. Evet. Şimdi bu videomuzun mantığını anlatıyorum. Skywars oynuyoruz yine SonOyuncu'da. Fakat şöyle bir Skywars oynuyoruz. X, Y, Z'yi görüyorsunuz değil mi? Y stabil kalacak. Ne zıplayabilirim ne bir altına inebilirim. altmış iki, altmış ikide kalacak. Oğlum. Ya koyacağın sandık yerlerine sıçayım, tamam mı? E tabi ben paşam yürürüm ben. Siz dert etmeyin beni. Böyle toprak kaz. Neyse buradan devam edelim. Ha, bilerek olmadı bu arada. Şeymiş değil mi? Önceden planlamışım buraları falan fistan. Yok arkadaşlar, öyle bir şey yapmadım tabii ki. İçiniz rahat olabilir. Bilmiyordum öyle bir şey olduğunu. Olacağını ya da. Ee, şöyle bir tık ortaya gitmeye çalış. Ay beynime sokayım. Şunu kıracağım ya. Bu daha mantıklı ve cazip geldi. Cazip. Kız bak arkana, bak arkana. Kız ne göstereceğim? Ama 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 ya. Ben varken neden onları seçtin? Enayi. Gitti ben varken o kadar yani. E bir şey demiyorum ya. Vizyonsuz herif. Ee, hocam. Hocam lütfen ama bak biri gelsin. Lütfen biri gelsin ya. Onu alırım. Alırım da. Abi kafayı yersin. Ay. Dur kız. Ee, hemen. Ay o ne? Talhacığım ne yapıyorsun yukarıda? Badum tıs. Evet canım gel. Hayır gel gelmeni istiyorum. Tamam güzel. Elma. Elma yok. Ben bunları nasıl alacağım? Açıklasın biri.
Get wrecked bitch. Susun. E, canı az olmasa alıyordu bu arada. Çok rahat, çok professional bir şekilde alıyordu. Talhacım gülüm. Gel be, uğraştırma bizi. Zaten burada cihalanga yapıyoruz değil mi? Ay bak tak diye gel şimdi. Biri düştü bu arada. Evet. Ee, şu blokları şöyle almak istiyorum. İksirimiz var mı? Var. İksir. Ay iksir değil o. Adını unuttuğum bir şey. Utkucuğum. Sen mükemmel bir insansın. Bize zarar vermeyeceğine inanıyorum. Yapmazsın değil mi Utku? Beni yarı yolda bırakmazsın değil mi? Bir şey diyeceğim. Ben de aşırı fazla saçmalamaya başladım. Utkum gelme Utkum. Utkucuğum bak. Az sabret, şuraları bir düzleyeyim tamam mı? Ondan sonra istediğini yap abi. Az sabret. Azıcık azıcık sabır, azıcık sabır. Ortaya gelmek için daha çok vakit var. Çok fazla vakit var canım. Ama sen acele ediyorsun ki. Acele etmeyeceksin canım. Bak düşüyordum. Altıma sıçtım bir an. Hayır. Onun bir tık üstüne çıkmak istemiyorum. Ya canım bak. E ne oldu şimdi? Bak ne yaptın? Evet. Ay yanlışlıkla zıpladım, kusura bakmayın arkadaşlar. Düş artık canım. Hayır, T N T'nin de yok ki. Gel ulan buraya. Şeftalini kurutacağım senin. Şeftalini kurutacağım oğlum. Bloğum bitiyor ama dur. Ee, oltaları birleştirme fikri çık aklımdan, tamam. Düş artık be adam. Nereye kadar direneceksin?
Hadi, hadi, hadi. İşte bu be. Kazandım be. <laughs> Yakas. Bunu sana yedirmek istiyorum. Neyse dur. Ya işte böyle kazanırlar. Neyse ikinci parta devam edelim. İkinci parta devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada daha deminki büyük ihtimal, hatta büyük ihtimal değil, çoğunlukla şans meselesiydi. Niye F bir aldım ki tekrardan, neyse. Ee, bunun güzel bir yer. Evet, şu an burası var ya, müke-, benim için mükemmel. Tamam, gerisi önemli değil. Benim için mükemmelse gerisi için de mükemmel olacağını düşünüyorum. Peki. Bal peteğim bir tık yol yap. Ama ama bak ya, ya ayıp, çok ayıp. Alınmaz o. Canım. Ay. Arkamı bir tık, yani götümü bir tık güvenceye almak istiyorum arkadaşlar. Ay yanlışlıkla düştüm bu arada. Ay. Abi. Kaldım burada. Öleceğim büyük ihtimalle de. Şöyle ölelim bari. Ya burada çok şey yaptım challenge'ı. Challenge'ın bir tık, bir tık değil, bayağı bir ağzına sıçtım. Yanlışlıkla zıplamalar falan fistan. Ee, bu eli saymayalım. Biz üçüncü parta devam edelim arkadaşlar. Evet, üçüncü parta geldik. En sevdiğim haritalardan bir tanesi. Üçüncü ve son partımız. Hayır! Hayır! Al işte. Kafayı yersin bak, ciddi anlamda kafayı yersin, tamam mı? Steam'e sıçayım. Steam'den bildirim geliyor. Al. Kazma yok, bir şey yok. Bu, bu yarım blok değil mi? Ya bir tık üstüne çıkıyorum arkadaşlar, artık helal edin. Çünkü o yarım blokta kalınmaz. Evet, aranıyorum şu anda. Lütfen arama beni. Sevgili arkadaşım. Uygun bir zamanda değilim. Abi ben çok kafayı yemek. Bir şey diyeceğim. Odunum, evet odun yok. Odun ver. <laughs> Ya arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Olmaz. Bundan olmaz. Yani bak millet birbirini yiyor orada, tamam mı? Ben burada taş kazıyorum ya. Baltayla taş kazıyorum. Bu nasıl bir vizyonsuzluk? Baltayla taş kazmak ne abi? Hadi bir aşağı düş. Hadi bir aşağı düş.
Oradan bana nasıl gelmiyorsun, açıklar mısın? Verdiğim yaşam mücadelesine bakar mısın ya abi? Ya bu oyunda kafayı yersin. E, evet. <laughs> Ağlamak istiyorum. Odun verin bana. Odun. Az önce düz taşla taş kazma yapmaya çalıştım. Mükemmel. E, evet şöyle. Tamam. Bu gayet O P oldu. En azından baltayla kırmıyorum yani. Ona da şükür. Yine kaldık üç kişi. Şu ortadaki eleman alacak gibi hissediyorum ve evet bloğum yok diyecektim. Canım arama. Titreşim sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama ben duyuyorum yani. Duymuyorum da hissediyorum. Ee, evet. Çok güzel cümleler kuruyorum. Titreşim sesini duymak. Ya işte benim gibi yaratıcı birini bulamazsınız arkadaşlar. Zor bu devirde. Gerçekten zor. Sandığın üstüne çıkmak asla yok. Çünkü sandık da bir şey sayılıyor. Anladınız ne demek istediğimi? Cam parem bana geliyor. Ne kadar güzel. Ay. Evet. Evet. Ee, o zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Biz güzel bir şekilde ilk parttan tamamladık görevimizi. Evet, yanmam geçerse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Tabii sevdiyseniz abone olun. Sevdiyseniz like atın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>